Herkese merhabalar sevgili dostlar. 20 Ocak Cumartesi Adana yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İstanbul tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Evet, Adana'da 9 koşu var. İstanbul'da da keza öyle arkadaşlar. 9 koşulu bir program söz konusu. Size onun tahminlerini verdik dediğimiz gibi. Kanalımıza abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim ve katıl üyesi olarak destek verelim arkadaşlar. Bunlar bizler için önemli. Saat 2'de ilk yarış Adana'da Maiden 4 yaşlı Araplar 1900 kum pist yarışı olacak arkadaşlar. Bu koşuda 8 safkan start alacak. İkisi eküri, baktığımızda Kader Fırtınası ve Beşir Ağa'yı eküri olarak görüyoruz. Arkadaşlar bu koşuda sizlere favori olarak göstereceğimiz safkan İsa Akyavuz idaresindeki Ender Hat 5 numara olacak. Yani 6 gün evvelki üçüncülüğüyle birlikte ve tabelalarıyla, son 6 yarışındaki tabelalarıyla birlikte burada bizim favorimiz oldu. Ardından Mehmet Salih Çelik'le 3. yarışında şans tanıyacağımız bir isim Karakeş Memo arkadaşlar. Bu isme de yine şans tanıyoruz. Ardından burada Mahsun Turan'la birlikte Deli Turbo 3 numara diyeceğiz. Bu atın da son yarış 5.liği ve daha evvelki 2 tane ikinciliğine istinaden hatta toplam 3 ikinciliği diyebiliriz. Burada bu atı da yine tavsiye ediyoruz. 5-6-3 şeklinde 3 safkanlı bir oyun önerimiz bulunmaktadır. İkinci koşuya geldim saat 2.30'da şart 4 dişi 4 yukarı Araplar 2000 metre kum pist yarışı olacak arkadaşlar. Bu koşuda 7 safkan start alacak. Bu 7 safkan içerisinde biz 3 tane safkanın daha önde olduğu kanaatindeyiz. Bu isimler 1 numara Demirbike, 4 numara Herekli ve 7 numara Yener Sultan arkadaşlar. Bunlardan da Yener Sultan'ı favori ve tek olarak görüyoruz bu yarışta. 13 gün evvel 3. olan safkan Yener Sultan'ın kazanması bekliyoruz. Kapalı gözlük takacak. Starta kadar da kulaklıkla getirilecek. Vedat Abiş biniyor. 55 kiloda start alacak. Yener Sultan 7 numara bu koşuda tek olur arkadaşlar. Herekli ve Demirbike sıralı ikilide düşünülebilecek isimler olarak yorumluyorum. Şunu diyebilirsiniz. Ya işte Demirbike 13 gün evvel kazandı. Yener Sultan 13 gün evvel 3. oldu. Ama ben böyle olacağını düşünmüyorum burada. Burada Yener Sultan'ın kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. 7 numarayı tek olarak veriyorum bu koşuda. Üçüncü koşu saat 3'te Maiden 4 yaşlı Araplar 1900 kum pist yarışı olacak. Kral ve ben ve Naşmiya'nın ekürü start aldığı bir yarış. 8 at var ama 7 at var gibi diyorum diyebiliriz haliyle. 1 numara Kral ve ben Fesih Çetin başta birlikte burada ekürisiyle de birlikte favorimiz oluyor. 6 gün evvel ikinci olan Safkan 2 yarışlar ikinci geliyor. Bu atla başlamakta fayda gördüm. Sonra 4 numara Benzema Hışman Çizik idaresindeki Safkan'ı tavsiye edeceğim.
Son yarışlarda bir ikincilik bir dördüncülük çıkardı. 26 günlükte bir arası var. Ardından 10 gün evvel ikinci olan ve 13 gün evvel ikinci olan iki safkanı tavsiye edeceğim. İsa Akyavuz'la 5 numara Keyfo ve Ercan Çankaya ile 6 numara Rajbera. Bu yarışta temkinli olmamız lazım. 1, 4, 5, 6 bu 4 atı da yazarsanız garantilersiniz arkadaşlar oyununuzu. 1, 4, 5, 6'dan bir tanesini çıkardığınız anda risk oranınız artacaktır. 1, 4, 5, 6 en risksiz oyundur arkadaşlar. Dördüncü koşuya geçelim. Saat 3.30'da 17 handikap 4 yukarı İngilizler 2100 metre kum pist yarışı olacak arkadaşlar. Bu koşuda 8 safkan start alıyor. Bu arada ikinci altılının da başlangıç ayağı burası. Evet, bir hafta evvel koşup kazanan bir isim Vedat Abiş'le Anadolu Yıldızı 7 numarayla başlayacağım. Ardından 13 gün evvel ikincilik elde eden Hışman Çizik'le Victory Drop 2 numarayla devam ediyorum. Sonrasında 18 gün evvel koşup ikinci olan bir safkan Mehmet Akyavuz'la Speed Lane 3 numara diyeceğim. Bundan sonra şans tanıyacağınız herhangi bir safkan varsa yazabilirsiniz ama ben yine de daha garantiye gidelim. Punch Mali yazalım derim eğer geniş kuponda ekstra bir isim tercih edecekseniz. 3 at ya da 4 atlı bir oyun önerimiz bulunuyor arkadaşlar bu yarış için. 7 numara Anadolu Yıldızı, 2 numara Victory Drop, 3 numara Speed Lane, 3 at yeterli olur. 4. at isteyenler tuttuğunuz atı tabii ki yazabilirsiniz. Ben de burada daha garantiye gitmeyi tercih ettim. 1 numara Punch Mali ilave edip 4 ata bu şekilde çıkabiliriz diye düşündüm. 5. koşuya gelelim. Saat 4'te satış 2 4 yukarı Araplar 1200 kum pist yarışı olacak arkadaşlar. Bu koşuda 11 adet safkan start alacak. Şimdi bu yarışta değişik bir koşu olduğunu görüyoruz. Ve performansı düşüşte olan safkanlar var. Kaliteli isimler, yani performansı yükselen isimler var. Bayağı garip bir grup bir arada. Burada biraz sürprizlere açık olmak gerekebilir. Ben buna göre bir tahmin vereceğim. Bir kere daha favori gördüğümüz isimlerden bir başlayayım. 2 numara Özakın ne olursa olsun bir favoridir. 28 günlük arasıyla da şansı vardır. Hışman Çizikli Efkarlı Efe 3 numara yine keza öyle. Bundan sonrası arkadaşlar artık favori diyebileceğimiz isimler değiller önereceğim safkanlar. 2-3 yazdıktan sonra Dağ Avcısı 6 numara 2 yarıştır 4. olan bir safkan olarak yazılabilir. Kılıç Osman 8 numara İsa Akyavuz biniyor, 6 gün evvel koştu kazandı. Bu at son 3 yarışta 2 galibiyet çıkardı. Dikkat etmek lazım, yazmak lazım. Mehmet Akyavuz'da Belalı Tumbul 5 numara bu mesafede 1.20.091'i bulunuyor. Kaysbert temsilcisi. Son yarışlarda kötü olsa da ya iyi koşarsa bu ihtimali düşünmek zorundayız arkadaşlar. Bu mesafede de etkili olduğu için bu iyi koşma durumu söz konusu olabilir.
6. koşu Seyhan Belediye Başkanlığı koşusu. Kısa vade 8-4 yaşlı Araplar 1400 metrede kum piste çıkıyorlar. 6 safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Bozkır Efes'i 84 günlük bir arayla geliyor. Onun için özellikle bir idmanları gösterelim. Bozkır Efesi'nin son idmanında 41-40 27-10'daki idmanı gayet iyi bir idmanla geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Diğer idmanlarda öyle çok fazla yani çok fazla dikkat çeken bir idman söz konusu değil. Yani her idman birbirine yakın. Bizim zaten özellikle baktığımız idman 2 numaranın idmanıydı. Şimdi ben bu şartlar altında bu grup içerisinde Bozkır Efesi'ne net bir rakip çıkartamayacağımızı düşünüyorum. Bu yüzden 2 numara Bozkır Efesi'ni tek olarak vereceğim. Tabii Kalbimdesin 6 numara iyi bir safkan. Son yarış kazanmasıyla birlikte işte uzun arası olan, yani şöyle uzun demeyelim, 35 gün gayet güzel bir arası olan bir safkan. Beyaz ışık iyi bir dinlenme aralığına sahip olan bir safkan mesela iyi bir performans sergileyebilir ama ben daha burada güvenebileceğimiz bir isim olmasıyla birlikte mesafenin de kısa olmasıyla Bozkır Efesi 2 numarayı tek bırakacağım arkadaşlar bu yarış için Ayhan Kurşun'la birlikte. İlk altılıda 2 teke kadar çıkmış olduk arkadaşlar. 7. koşu Ali Karabucak koşusu, kısa vade 7 dişilere mahsus 4 yukarı İngilizler 1400 kum pist yarışı. 3 yarıştır kazanan bir isim Müslüm Çelik'le birlikte Kurtar Ekürisi safkanı Mind and Life bu koşuda arkadaşlar favorimizdir ve sizlere ikinci altılı için tek önerimizdir. Tabi şunu diyebilirsiniz, zaten 6. koşuda tekimiz var ama arkadaşlar 6. koşuda tek atmıyorsanız da burada 4 numara Mind and Life'ı tek atacaksınız. Böyle bir durum söz konusu. O yüzden 6. koşuyu alternatif tek olarak görebilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Şöyle tekrar gösterelim. Biliyorsunuz ki burada Bozkır Efesi'nden tek olarak verdik. Ama burayı istiyorsanız hani atın 84 gün arası var vesaire. Hani belki alternatif tek olarak görürsünüz ama burada 7. koşuda 4 numara Mind and Life kesinlikle banko tek olur arkadaşlar. 41 gün arasıyla birlikte Kurtel Ekürisi bu atı bayağı iyi koruyarak, hazırlayarak getiriyor yarışlara. O yüzden burada da kazanması çok muhtemel gözüktüğü için burada tek olarak bırakıyoruz bu safkanı. 8. koşu 6 safkan şart 5 3 yaşlı İngilizler 1900 kum pist yarışı. Müslüm Çelik'le birlikte 2 numara Dempsey tabii ki buranın favorisi. Ardından arkadaşlar Özcan Yıldırım'la Pekerim 6 numara tabii ki burada yazılması gereken bir diğer isim olarak gözüküyor. Ardından arkadaşlar 27 gün evvel kazanan Mehmet Akyavuz'la Ellord 3 numara bulunuyor. Yani 2-6-3 burada muhtemelen bu 3 safkandan birisi kazanır. Tabii mücadelenin dozu nasıl olacak, atların performansları ne kadar iyi olacak, bu belirleyici olacaktır en nihayetinde. Hani şöyle bir şey var. Yani mesela Dempsey'i favori verdik ama hani bu at favoridir diye burada garanti gelir diyeceğimiz bir at değil henüz. Hani onu bize göstermesi lazım. Birkaç yarış böyle üst üste kazanması, handikapını çok daha yükseltmesi, daha büyük yarışlarda boy gösterip performans sergilemesi gerekir onu dememiz için. Ancak şu an bu şartlar altında 2 numara Dempsey sadece favorimiz oluyor. 2-6-3 bizim için 3 safkanlı bir oyundur.
9. koşu saat 6'da 16 handikap 4 yukarı Araplar 1400 kum pist yarışı. 25 gün evvel koşup kazanan yüksek kiloya rağmen İsa Akyavuz'da Yağız Alp 2 numarayla başlayacağım. Ardından 25 gün evvel 3. olan bir önceki yarışını kazanan Vedat Abiş'le 4 numara Uçan Kardeş diyeceğim arkadaşlar. Devam ediyorum burada. 28 gün evvel ikinci olsa da burada son derece düşük bir kiloda 52 kiloda Müslüm Çelik'le Tuğba Atay 10 numaraya dikkat etmekte fayda var. Bu atı yazalım derim. Devam ediyorum. Yine son yarış performansına baktığımızda bir hafta evvel üçüncülük elde eden bir safkan Eray Çizik'le Nazlı Meltem 9 numara bu yarışta bir sürpriz yapabilecek bir isim olarak gözüküyor. Bu atı da yine dikkat edeceğimiz isimler arasına alıp geniş kuponda değerlendirebiliriz. Evet, bu şekilde bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Tabi son ayak ekstra düşündüğünüz bir at varsa yazarsınız. 2 teke çıktıysanız daha fazla at yazabilirsiniz. Bunları ekstradan belirteyim yine. Çünkü biliyorsunuz 6. koşu 2 numara Bozkır Efes'i alternatif tek, 7. koşu 4 numara Mind and Life Banko tekti zaten. İlk altılıda da ikinci altılıda da 2 teke kadar çıkabiliyoruz arkadaşlar. Böyle bir oyun vermiş bulunuyoruz sizlere. Biliyorsunuz ki yine ilk altılıda da 2 tek yapmış olmuş bulunduk. İstanbul tahminleri de kanalımızda mevcut, onu da seyredebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim ve katıl üyesi olarak destek verelim diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.